Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün efsane bir orduyla sizlerle beraberiz. Yeni etkinliğimiz geldi, biliyorsunuz ki etkinliğimizle beraber geriye gelen askerlerimiz de mevcut. O askerlerle beraber yeni bir ordu üretildi, türetildi gibi diyebiliriz aslında. Bu orduyu sizlere beraber sunmak ve beraber birkaç tane saldırı izlemek istiyoruz. Saldırı tekrarları izleyeceğiz ve bu saldırıların nasıl gerçekleştirdiğini size birazcık bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle anlatmam gerekirse şöyle bakalım. Ruh tilkisi var, roket mızrak ve kalkanımız var. Koruyucumuzdaki ekipmanlarımız bu şekilde. Kraliçedeki ekipmanlarımız şu şekilde. Kraldaki ekipmanlarımız bu vaziyette. Harici olarak da iki tane dev dev aldık. Yeni askerimiz olarak dev dev diye geçiyor biliyorsunuz ki. 4 tane de aldığımız karakterimiz tamamıyla sopacı. Bir de uçan kışlamız var. Büyülerimiz olarak da toplamda 4 tane öfkemiz var. 2 tane buzumuz var. 1 tane görünmezliğimiz. 1 tane de depremimiz var. Onu söyleyelim. 2 tane de iskelet büyümüz var. Şimdi hangilerini hangi kısımlarda kullanacağız onları bahsedeceğim ben size birazcık. Şimdi şöyle bir canlı yayın tekrarımıza bakalım hep birlikte. Anlatacağım sizlere nasıl olduğunu, nasıl gerçekleştirildiğini bu saldırının. Efsanelikteki efsane saldırıların tamamı bu orduyla gerçekleştiriyor. 320 atarsınız net bir vaziyette söyleyelim. Kolay kolay. Yani şu anda tekrarın bitişinin kalan süresini görüyorsunuz. 1 dakika 20 saniye daha saldırı başlamadı bile. 1 dakika 20 saniye içerisinde burası fullenecek. Şöyle birazcık sesi azaltmış olalım. Size çok da sıkıntı yaratmasın. Söylememiz gerekirse uçan kışla dev devin bir tanesini kralla beraber buradan gönderiyoruz. Ardından diğer dev devi buradan gönderiyoruz. Diğer bir açıdan öyle söyleyeyim. Kraliçeyi de aynı şekilde ondan birlikte gönderiyoruz. Uçan kışla da destek vermek için bu açıdan giriyor. Şimdi şöyle dur devam ettirelim bakalım saldırımızı. İskelet büyülerini oyalamak için içeri kısımlara doğru gönderiyoruz. Şimdi deprem büyüsü nasıl değerlendirildi burada görüyorsunuz. Deprem büyüsü buradaki savunma birimlerinin biraz daha canı azalabilsin diye ki roket mızrak hızlı bir vaziyette orayı halledip temizleyebilsin diye ruh tilkisiyle birlikte. Şimdi görüyorsunuz bir yandan burada başladı saldırı. Aşağı kısımdan da direkt ortadan girecek şekilde sağ ve sola aldık ya, hani iki kısımdan aldık. Orta kısımdan da direkt sopacılarımızı gönderiyoruz. Yani direkt ortadan ikiye bölecek şekilde. Çünkü onlar direkt paldır küldür Allah ne verdiyse saldıra saldıra gidiyorlar. Şu tekrarı izlerseniz çok daha net bir vaziyette anlayacaksınız. Mantık bu. Sağ ve soldan devleri tanklayacak şekilde bırakın. Çünkü hasarları yani canları çok fazla, isabet puanları çok fazla. Ortadan da koruyucuyla birlikte bu sopacıları gönderdiğimiz takdirde elinizi kolunuzu sallaya sallaya üçünüzü atmış oluyorsunuz. Diğer büyüleri öyle rastgele atsanız dahi olabiliyor yani. Bakın dev devler hala yaşıyor. Aynı şekilde bu sopacıları biliyorsunuz ki 3 kere canlandığı için sıkıntı yaşamadan rahat bir şekilde üçlüğünü atıyor. 30 saniye içerisinde, yani 1 dakika 30 saniye kaldı. 30 saniye içerisinde 165'lik değerden %100'lük değerli alıp 3 yıldızı hanesine yazdırmış olacak burada Ömer kardeşimiz. Onu söyleyelim. Klan Kalesi'nin içerisindeki süper minyonlar olmasa dahi olur. Bakın öyle söyleyeyim size. Olmasa dahi olur. Birkaç tekrarla beraber size göstereceğim zaten bunları. Görüyorsunuz ordu hala hayatta, tamamı hayatta ordunun. Onu söyleyelim. Bakın dev devler gidiyor. Kraliçenin içerisindeki gördüğünüz sihirli ayna ile beraber ki gerçekleştirilen bir dev daha çıkan ve ordunun yaşadığı kısma bakın. Bir görünmezliğimiz arttı. Bunları kullanmasak dahi mesela elini kolunu sallaya sallaya 3'ünü atmış olurdu. Şimdi bir tekrar daha izleyelim sizlerle birlikte. Hem onu da tekrar görmüş olun. Farklı düzenlerde nasıl duruyor onu da göstermiş olalım. Şimdi dediğim gibi bir diğer saldırımızla geçiyoruz. Bakın savunmalar güçlü. Hani yeni cehennemler basılmış, monolitler yükseltilmiş vesairelerimiz var burada. Bakın bir açıdan gördüğünüz gibi Kral, Dev, Kane Tanklıyor burada. Devimiz tanklıyor. Diğer bir açıdan da yine aynı şekilde bakın. Roket mızrak çalışabilsin diye deprem atılıyor. Orta kısımdan da sopacılarımız saldırılıyor. Koruyucuyla beraber ortalığı darmaduman açıp geçip gidiyorlar. Yani savunmanın levelleri yüksek. Gayet de belediye binası 17'ye has bir şekilde duruyor. Ve gördüğünüz gibi saniye görüyorsunuz ne kadar zamanda üçlediğini. Siz kendiniz gözlerinizle görüyorsunuz. Şöyle gösterelim. Yukarı taraftan bir aşağı farklı bir kısım temizleniyor. Aşağı kısımdan farklı bir kısım temizlenerek gidiyor. Koruyucunun özelliği de geldi burada. Daha hala da yaşıyor, görüyorsunuz ki bizim buradaki valkürlerimiz aslında <laughs> hem havaya hem karaya vurdukları için hem de alan hasarlı vurdukları için tertemiz ediyorlar. Yani bir kısımdan seri bir halde diziyoruz. Ardından tertemiz üçlümüzü atarak devam ettiriyoruz savaşımızı. Bakın elimizdeki ordular kalıyor yani fazla fazla. Hala yaşıyorlar. 3 kere yeniden canlanabildikleri için hiç ölümsüz vaziyette artık böyle bug gibi bir şey olmuş. Tamamıyla saldırarak gidiyor yani burada. Değişik düzenlerdeki orduları saldırı şekillerini göstereceğim. Sadece ne kadar hızlı vaziyette 3 alınabildiğini size göstermek istiyorum. Bir diğer saldırıyla beraber devam ediyoruz. Evet, şimdi bir farklı bir şekildeki düzene saldırılmış olan kısmı görüyoruz. Yine aynı gördüğünüz gibi ordunun tamamı aynı. Hani farklı bir ordu şekli yok. Sadece düzenler farklı, saldırılan düzenler farklı ve tamamıyla efsane ligde atılmış saldırılar bunlar. Gösterelim şu şekilde. Şimdi bakın bir açıdan devler tanklamak maskası da gidiyor. Çünkü isabet puanları gerçekten çok yüksek. Diğer kısımda da aynı şekilde dev tanklaması için gönderildi. Arkadan kraliçe gönderildi. Bakın roket mızrağı çalıştırabilmek için burada aynı şekilde kalkanıyla beraber. Peşinden de gönderildi. Sopacılarımız köyü darmaduman edecekler. Tekli cehennem varmış, ateş atara bakıyormuş, yok kaya saçarlar varmış. Öyle bir şey düşünmenize bile gerek yok. Sadece bırakın ve çıkın. <laughs> Üçlüyü görmüş olursunuz sonrasında. Koruyucunun merkezi tapta özelliği kullanıldı. Yani orada buz büyüleri falan takıldılar ondan dolayı, yani yoksa sıkıntı yaşayacağından değil. Elimizde bir öfkemiz daha var zaten, daha hala devam eden. Kraliçe bir yandan gidiyor. Kral özelliğiyle beraber duruyor. Hala yaşıyor burada sopacılarımız. Sopacıların olduğu kısma bir öfke atıldı. Ölüyorlar, yeniden canlanıyorlar. Ölüyorlar, yeniden canlanıyorlar. Görüyorsunuz burada tam olarak. Öldü, tekrar canlandı, saldırısına devam ediyor. Şampiyon aynı şekilde ruh tilkisiyle beraber saldırısına devam ediyor. Burada bir tık koruyucu satmış gibi gözükebilir. Veya burada ordu erimiş, bitmiş, bu savaş 3 gelmez gibi düşünebilirsiniz. Ama birazdan 3'ü göreceksiniz arkadaşlar. Bakın tertemiz ediyorlar. Kralın özelliği de yukarı etapta kullanıldı. Aşağıdan kraliçe, yine şampiyon ruh tilkisiyle beraber orada sopacımız. Bakın tekli cehennem deve kilitlendi. Ona gelene kadar tekrardan 3'ünü atmış oldu. Bir diğer düzenle devam edelim. Hadi bakalım. Şimdi dördüncü bir düzenle karşınızdayız. 1 dakika 20 saniye bakın. Daha hala düşüyor. Saldırı başlamadı. 1 dakika 18 saniye içerisinde bu köy üçleniyor. Bir tık savunma zayıf gözükebilir. Duvarlar o şekilde gözüküyor ama savunmalar genel itibariyle sağlam duruyor. İskeletleri oyalamak için kullanıldı. Görüyorsunuz ki aynı şekilde devler tanklaması için orta etaptan da sopacılar girdi merkeze doğru saldırısıyla beraber öfkelendirildi. Aynı şekilde orada işte Monolit olduğu için monolit bölgesinden saldırmamız daha iyi oluyor. Çünkü çok fazla hasar almamak için koruyucunun özelliğiyle beraber orası da tertemiz edilmiş oldu. Şu an merkezi görüyorsunuz. Merkez etaba doğru girecek sopacılar ve orayı darma duman edecekler. Daha 40 saniyemiz var. Sanki üçlenilmeyecek ordumuz yokmuş gibi gözüküyor. Bakın arkadaşlar yani. <laughs> Ama saçma bir şekilde 3 atıyor. Yani saçma diyorum gerçekten, oyun bozuk gibi. <laughs> Saldırılar geliyor ve üçlükler atılıyor yani, onu söyleyelim. Dev hala gidiyor. İşte minyonlar aynı şekilde, süper minyonlar, sopacılar hala yaşıyor. Devam ediyor. Kralın özelliği, kraliçenin özelliği. Son 20 saniye içerisinde de bu gördüğünüz alanda temizlenmiş olacak. Bu kadar basit. Ki devler yaşıyor hala, gördüğünüz gibi süper minyonlarla gidiyor. Aynı şekilde şampiyon da onunla beraber götürüyor. Koruyucu, kraliçe, kraliçenin özelliği, kralın özelliğiyle beraber duruyor. Kraliçenin özelliği kullanıldı. Kralın özelliği de kullanıldıktan sonra burası tertemiz 3 olmuş olacak zaten. Aynen öyle. Bitti. Bu kadar. Şimdi 5. ve son saldırımızla karşınızdayız. Yine aynı ordu, yine aynı kombinasyon, tamamıyla farklı hiçbir şey yok. Şu saldırıyı da izleyelim. Yavaştan videomuzun sonuna geliriz. Siz ne düşünüyorsunuz bu etkinlik konusunda, etkinlik askerleri konusunda? Bunları da yorumlara yazmayı unutmayınız. Videomuzu beğendiyseniz de beğenmeyi ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Ufak bir reklam gibi girdik ama sıkıntı yok. <laughs> Bir yandan saldırımızı izliyorsunuz. Dediğim gibi bakın, sağ ve soldan alanı daraltabilmek adına devlerle beraber hero'lar gönderiliyor. Orta etaplarında temizlik için gönderildikten sonrasında da sopacılar koruyucuyla beraber giriyor. Sopacılar hızlı gidiyorlar. Çok fazla hızlılar. Saldırı hasarları da aynı şekilde, normal kendi hızları da fazlasıyla fazla. Koruyucunun yetişmesi zor oluyor. Lakin koruyucu yetiştiği etapta bakın burada dışarı çıktılar. Sanki sıkıntı yaşayacakmış gibi. Bakın şimdi görün. Orada bir görünmezlik kulemiz de var. Aslında zor bir düzen. Görüyorsunuz ki burada öfke kullanıldı. Sopacılar tekrardan merkeze doğru yönlendiriliyor. Devam ediyor saldırı bu şekilde. Aşağıda kraliçenin özelliği kullanıldı. Dev tanklıyor gördüğünüz gibi, hiç ölmeden gittiği için tanklaya tanklaya gidiyor. İçeride aynı şekilde ordu kamplarından çıkanlar da kullanıldı. Direkt öldürdü zaten görünmezliğinden dolayı. Şu anda burası sanki üçlenilmeyecekmiş gibi kalınmıştı değil mi? Ordu dışarıya çıkmıştı ama gördüğünüz gibi sopacılar girdi içeriye. Daha kralın özelliği duruyor. Elimizde bir görünmezliğimiz daha var. Ordu bu şekilde bozuk bir orduyla <laughs> saldırıları gerçekleştirmiş olduk. Şöyle ordunun tekrardan detaylarını da sizlere göstermiş olayım. Siz buraların ekran fotoğrafını alarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Efsanelikteki yapılan saldırıları izledik hep birlikte. Sizler neler düşünüyorsunuz? Tekrardan hatırlatmam gerekirse bunları yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Ordunun hakkında sohbetimizi muhabbetimizi edelim. Şu şekilde de orduyu gösterelim. İçerisindeki detaylı vaziyette görün. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.